Herkese merhaba sevgili dostlar. yirmi Mart Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan on koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut ve saatler on üç otuzu gösterdiğinde birinci altılı ganyan, on beş otuz gösterdiğinde ise ikinci altılı ganyan başlamış olacak. Bizler birinci ve ikinci altılı ganyan yönünde yine takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum ve iki tane banko adayımız bulunmakta birinci ve ikinci altılı ganyanda toplam. Birinci koşu itibariyle handikap on dört dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte on üç otuzda altılı ganyan başlamış olacak. yetmiş safkanın mücadelesiyle üç safkan arasında geçmesini beklediğimiz burada ilk olarak bu mesafelere iyi koşabilen Apprentice ile ilk defa start alacak olmasına rağmen bir numaralı Queen of Street favorimizdir. Son yarışı bence ölçü alınmamalı. Rakiphanesinde ise üç numaralı İşin Aslı Berkant Gökçe idaresinde yine ihmal edilmemeli. Daha sonrasında ise iki numaralı Kupaş yine bir diğer son yarışındaki üçüncülüğünü beğendiğim bu safkansa birincilik mücadelesine tutuşacak son isim. bir üç iki geçmesini beklediğimiz bu üç silahşörleri bu koşu için yeterli gördük ve geçiyoruz. Günün ikinci koşusu maiden mücadele üç yaşlı İngilizleri oluşturmakta ve on üç numaralı Prenses Elena Cem Altun idaresinde start alacak olan bu safkanın ben son yarışını ölçü almıyorum. Lionheart orijini, orijinin hakkını verecektir. Rakip arasında dokuz numaralı Storm Runner oldu. Mehmet Kaya ile ilk defa buluşacak olmasına rağmen yine son yarışındaki ikinciliğini ben çok beğenmiştim. Bu ikinin dışına dört numaralı Hürdar Şah ve bir numaralı Markaveli orijinin olmasıyla birlikte ilk defa start alacak bir numaralı Auckland oldu. Sürpriz şansında son isim on üç dokuz dört bir geçmesini beklediğimiz bu maiden mücadele. Günün üçüncü koşusu satış bir mücadele ve birinci altılı ganyan yönünde günün bankosunu burada değerlendirdik. Son iki yarışını ölçü almadığımız seksen yedi handikapın hakkını verecektir. Win River Win orijinli. Gruptan çok farklı bir isim bir numaralı Atiba böylesine yakaladığı bir grubu kazanma başarısı ile süsleyecektir. bir numaralı Atiba'yı yalnız bıraktık değerli izleyenler. bir numaralı Atiba bizde geçilmez. Birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına baktığımızda ise şart beş mücadelede dört safkan önereceğiz. altı numaralı Demir Bey her ne kadar kısa bir ara vermiş olsa da bence orijininin hakkını verecektir bu kaliteli isim. Rakip hanesinde ise yedi numaralı Müslüm Başkan yine Görkem Özçelik'le ihmal edilmemeli. Daha sonrasında dört numaralı Naifoğlu ve iki numaralı Harem Ağası yine birincilik mücadelesine tutuşacak isimlerden. altı yedi dört iki ayrımsız bir şekilde.
Günün beşinci koşusuysa ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturan handikap on beş daha dört yaşlı Araplar. Bu koşuda üç numaralı Hedefim. Bu mesafeleri zaman zaman iyi koşabilen bir safkan. Son yarışı da bence ölçüyü alınmamalı. Rakip hanesinde iki numaralı Baba Fahrettin Görkem Özçelik'le ikinci kez piste çıkıyor. Yine hata affetmeyecektir. Daha sonrasında beş numaralı Gece Işığı yine sürpriz şansı da ben mutlaka değerlendireceğim bu safkanı. Bu üç silahşörlerin dışında yedi numaralı Bariton ve dokuz numaralı Beyaz Gece koşunun bombaları olacaktır değerli izleyenler. üç, iki, beş, yedi, dokuz sıralaması ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yönündeki ilk beş sıralama. Günün altıncı koşusu bir diğer meydan üç yaşlı İngilizler. Yine kum pistte yakın gördüğüm birincilik mücadelesinde on beş numaralı Queen of Rap Mehmet Kaya ile start alacak olan bu safkanın ben son yarışındaki dördüncülüğünü çok beğenmiştim. Yine rövanş koşusu olmasıyla birlikte on üç numaralı Female Leon Onur Atmaca ile dördüncü kez piste çıkıyor. Daha sonrasında on dört numaralı Lady Aurelia ise yine Furkan Yüksel'le sürprize imza atabilir değerli izleyenler ve son olarak on numaralı Winter Song diyeceğiz. on beş, on üç, on dört, on sıralaması Maiden'dan çıkmaya yakın gördüğümüz safkanlar. Günün şart üç X bir mücadelesi bin dokuz yüz metre dört yukarı İngilizleri oluşturmakta. yedi numaralı Zirkon Mehmet Kayalı olan uyumuyla favorimizdir. Kazanması normal sonuç olacaktır. beş numaralı Karavetar yine Mertcan Çelik'le ihmal edilmemeli. Daha sonrasında ise üç numaralı Likaki ve iki numaralı Bibahan daha sonra eklenmesi gereken, değerlendirmesi gereken safkanlardan yedi beş çizgi üç ve iki numaralı safkanı değerlendirip geçiyoruz. Günün sekizinci koşusu dört ve yukarı Arapların merakla beklediğim kısa vade sekiz mücadelesi. İki safkan arasında geçmesini bekliyoruz değerli izleyenler. Burada ekürlerden formda olan ki bu ekürlerin kazanma olasılığının ben daha da yüksek olduğunu düşünüyorum. iki numaralı Rus Damat favorim. Rakip hanesinde ise istikrarlı yarışlarıyla bir diğer ekürü avantajıyla koşuya katılacak Kaysbert orijinli bir numaralı Köy Ağası Demir oldu. iki bir bir iki geçmesini beklediğimiz bu rövanş koşusu. Günün dokuzuncu koşusu iki bin metre kum pistte handikap on beş mücadelede sekiz İngiliz atı buluştu. Buradaki bizim favorimiz son yarışını ölçü almadığımız yedi numaralı No Name Hero oldu. No Name Hero'yu mutlaka kuponlarda değerlendirmenizi isteyeceğim. beş numaralı Çavdarlı yine sürpriz şansında mutlaka değerlendirmesi gereken safkan konumunda. Hatta yeriniz varsa değerli izleyenler, Papa Clem orijini iki numaralı Viking Girl ise yine birincilik mücadelesini tutuşacak isimlerden değerli izleyenler. yedi beş iki sıralamasını bu koşu için yeterli gördük ve geçiyoruz günün son koşusu. Bursa ikinci altılı ganyanın maiden ayağında günün bankosunu burada değerlendirdik.
Son yarışındaki dördüncülüğünü çok beğendiğimiz ve Mertcan Çelik'le dördüncü kez piste çıkacak olan King David orijinli bu kez kazanmak için piste çıkacaktır. altı numaralı Mikea ikinci altılı ganyan yönünde günün kapanış ayağında bankodur değerli izleyenler. altı numaralı Mikea bizde geçilmez. Bugün için Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.